on beş milim metal çıtçıt kiti. Eskimiş, yıpranmış ya da kopmuş mont, çanta, cüzdan, kıyafet. Çıt çıtlarınızı artık kolaylıkla değiştirebileceğiniz kitimiz. Kitimizin içerisinde yüz tane çıt çıt monte etmeniz gereken kalıp ve aparat bulunmaktadır. Ürünlerimiz nikel kaplamadır. Aparatımız iki parçadan oluşmaktadır. Alt kısım ve üst kısım olmak üzere. Üst kısma yerleştireceğimiz kalıbımızı vida sayesinde monte edebiliyoruz. Alt kısma kalıbımızı yerleştirdik. Daha önceden hazırlanmış olan deri parçamızı aldık. Ürünümüzü yuvasına yerleştiriyoruz. Üst kısmı yerleştirdikten sonra daha önceden yerine monte ettiğimiz kalıbımızı yuvasına yerleştirdik. Bir çekiç yardımıyla yerleştirdik. Tekrar kalıbımızı çıkartıyoruz. Bu sefer de alt kısmı monte edeceğiz. Tekrar vida sayesinde aparatımıza takıyoruz. Parçamızı yerleştirdik. Tekrar yuvasına yerleştirdikten sonra derimizi de yerleştiriyoruz. Diğer parçamızı taktıktan sonra tekrar kalıbımızı oturtturup ürünümüz hazır durumuna geldi. Artık evde kolaylıkla çıt çıtlarınızı değiştirebileceksiniz.